Elif, nasıl durumu?
Yani ameliyat bitti ama ben de doğru düzgün bir bilgi alamadım. Şimdi Murat Hoca ile Kenan çıkacak. Onlar daha iyi biliyorlar.
Heh, abi.
Biz elimizden geleni yaptık. Ameliyat iyi geçti. Ancak sonucu konuşmak için henüz erken. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Selma'nın bandajları çıkmadan net bir şey söyleyemeyiz şu an.
Ama yine iyi geçti değil mi yani?
Yani evet, ameliyat esnasında aksi bir durumla karşılaşmadık.
Açılma ihtimali yüksek ama değil mi abi?
Yani yüzde veremeyiz. Ama ümidimiz var. Bu iyi bir şey.
Açılacak ya. Vallahi açılacak. Ben Taner'i arayayım hemen.
Dur dur. Hemen arama ya.
Ha? Dur şunu. Ya niye aramayayım amcaoğlu?
Geçmiş olsun tekrardan.
Hmm, sağ ol. Taner, iyi misin?
İyi Taner, iyi, merak etme.
Ha, yıl katlarına gidelim mi? Ha, birlikte. Ali ile Güneş'i de alırız. Gidelim mi?
Gideceğiniz gülüm, gideceğiniz. Çocuklar da görecek. Sen de göreceksin katlar.
Taner, burada mısın?
Ya ana. Ya Allah aşkına yani saat kaç oldu? Bir sıkıntım var acaba ya? Şimdiye kadar çoktan çıkmaları gerekiyordu ameliyattan.
Dur oğlum, ararlar birazdan. Bekle şimdi ararlar bak. Hah.
Heh. Alo. Heh, Ramazan. Ne oldu? Ne oldu Allah aşkına, çıktınız mı ameliyattan? Ne oldu? He?
Ya amcaoğlum dur bir sakin ol sen, Allah Allah. Tam dur göstereceğim.
Taner'cim ben çıktım ameliyattan. İyiyim gayet de. Şey, Ali ile Güneş nasıllar? İyiler mi?
Bir tanem çok şükür, çok şükür, çok şükür. İyiyiz biz, iyiyiz. İyiyiz bir tane. İyiyiz, sen iyi ol. Sen iyi ol, tamam.
Ben iyiyim zaten, iyiyim. Merak etmeyin.
Taner, ben de buradayım oğlum. Selma gayet iyi, merak etme olur mu? Bandajlar çıkana kadar artık sabredeceğiz.
Selma, ben yanında olamadım senin.
Canım sen benim yanımdasın. Her zaman yanımdasın. Biz konuştuk bunu. Merak etme, iyiyim hem. Aklın kalmasın.
Ben de buradayım Selma anne.
Bak kızım, Güneş de burada seni dinliyor kızım.
<laughs> Kızım ağlama. Annem. İyiyim. Merak etmeyin, ağlamasın. Ağlama Güneş'im. Anne iyi bak. İyiyim gayet.